Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konuğumuz PLANETTEK Teknolojileri A Ş kurucusu Hürriyet Necdet Aydoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. E, şirketin kurucusuyum ben. PLANETTEK Çevre ve Arıtma Teknolojileri firmasının kurucusuyum. E, atık su arıtma yapıyoruz.
Ne güzel.
Dünyamıza bu anlamda bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ben kendimi aslında sosyal girişimci olarak da nitelendirmek isterim. Yani bir iş insanı değilim. Tabii ki iş yapmak zorundayız, para kazanmak zorundayız ama dünyamıza...
Ama çevreye çok duyarlısınız.
Evet. Yani e, bundan önce e, çok büyük firmalarda, e, blue chip diyeceğimiz firmalarda, Pepsi-Cola'da ve Beiersdorf gibi Alman şirketinde genel müdürlük yaptım.
En büyük firmalar.
Pepsi-Cola'da direktörlük yaptım.
Hı hı.
Ama e, baktım e, dünyanın sürdürülebilir bir şekilde kaynaklarının yönetilmediğini gördüm ve özellikle suyun çok ciddi şekilde israf edildiğini gördüm ve o rahat hayatı bırakıp çok daha zor bir hayata geçmeye karar verdim.
Maalesef.
Pişman <laughs> değilim tabii ki ama e, gördüklerim ve faaliyetlerimizin aslında hala koca bir okyanusta bir damla niteliğinde olduğunu görüyorum. Diğer şirketlerin de umuyorum, umuyorum da işte inşallah geç olmaz diye büyük bir çaba içerisindeyiz.
Ama damlaya damlaya göl olacak inşallah. <laughs> Sayenizde. Evet. Harika. Firma olarak neler yapıyorsunuz efendim?
Ee, Hemen söyleyeyim. E, şimdi biz atık su arıtma yapıyoruz. Yani evlerden çıkan bütün atık suyu arıtıyoruz.
Ne güzel. Hı hı.
Arıtıp ne yapıyoruz? Bunu tekrar sulama amaçlı en azından kullanılabilir hale getiriyoruz.
Çok önemli.
Şimdi İsrail'e baktığımız zaman atık suyu yüzde seksen oranında arıtıyor ve tekrar kullanıyor. Diğer ülkelerde de bu oranlar çok yüksek ama Türkiye'de maalesef e, su yeterince, nasıl kağıdı tekrar kullanıyoruz, metali, camı tekrar kazandırıyoruz, ekonomiye tekrar kazandırıyoruz, suyun da tekrar kazandırılması gerekiyor.
Ne güzel. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Ve biz bunu yapıyoruz.
Ne güzel.
Ve çok acıdır Nesrin Hanım, bunu üzülerek söylüyorum. Faaliyetlerimizin, projelerimizin yüzde sekseni yurt dışında. Halbuki bizim ülkemizin buna çok büyük ihtiyacı var. Müsilaj İstanbul'da, susuzluk Türkiye'de, tarım çok zor bir durumda su bulunamadığı için.
Kesinlikle. Tabii.
Yer altından sağlanan sular yüz metreden elde edilirken şimdi iki yüz iki yüz elli metrelerden elde ediliyor. Şimdi Türkiye'de atık su arıtma firmalarının sayısı bine yakın. Fakat biz çok farklı bir teknoloji, bir Alman teknolojisini Türkiye'de yüzde yüz Türkiye'de imal ediyoruz.
Ne güzel.
Üstüne kocaman bir Türk bayrağı koyuyoruz. Made in Türkiye yazıyoruz.
Şahane.
Nazar boncuğu koyuyoruz.
Ne güzel. Bayrağımız dalgalansın, değil mi?
Evet, evet. Ve otuza yakın ülke. Amerika'dan, şimdi eskiden Meksika'dan diyorduk, şimdi Amerika'da da varız.
Harika.
Amerika'dan Avustralya'ya kadar beş kıtada otuz ülkede bu teknolojinin, bu Alman teknolojisinin, yüzde yüz Türkiye'de yapılmış olan teknolojinin hem imalatını hem de her türlü hizmetini veriyoruz.
Süper.
Su en büyük ihtiyacımız.
Avust- e, yani bunu zaten hani su hayattır diyoruz, susuz hiçbir şey olmaz diyoruz.
Evet.
Üstümüzdeki giysilerden bu masaya yediğimiz her şey, her şey su sayesinde oluyor ve suyu tekrar kullanmamız gerekiyor.
Her şey.
Şimdi Türkiye'de bine yakın arıtma firması varken bizim şirketimizin özelliği nedir ki Avustralya'dan istiyorlar, Amerika'dan istiyorlar? Şu. Yapılan her şeyin sürdürülebilir bir şekilde yapılması lazım Nesrin Hanım.
Çok güzel.
Burada çok önemli olan, eskiden enerji tüketimi çok önemliydi.
Tabii.
Şimdi enerji tüketimiyle beraber karbon ayak izi terimi geldi gündeme.
Tabii.
Bunlar iki üç yıl öncesine kadar pek duymuyorduk karbon ayak izini ama sürdürülebilir olması gerekiyor. Ve diğer teknolojilerle karşılaştırıldığında bu teknoloji yüzde seksen ila doksan oranında bir enerji tasarrufu sağladığı için Avustralya geliyor.
Ve karbon emisyonu açısından da avantajlı.
Aynen. Evet. Neden önemli? İşte karbon emisyonu yüksek olduğu takdirde şu anda yaşadığımız iklim krizi. Ben paltosuz geldim bugün. Yani ocağın artık sonlarına geldik ve bir atkı bağlayıp gelebiliyorum.
Tabii. Hava ılık.
Korkunç bir şey.
Kesinlikle.
Elazığ'da, Erzurum'da bile kar yağmıyor. Hala kar yok. Kayak merkezlerinde kar yok.
Boş.
Yani çok ürkütücü bir tabloyla karşı karşıyayız.
Kesinlikle.
Bütün bunlar da işte insan eliyle salınan karbonun yarattığı iklim krizidir. Dolayısıyla hadi atık suyu arıtalım ve tekrar kullanalım. Bu arada da ne kadar karbon salmışız atmosfere çok önemi yok
O önemli değil. Yeter ki su olsun. Çok yanlış.
ama yanlış.
Yani o günü kurtarmak.
Artık aynen öyle. Artık bunun değişmesi gerekiyor.
Yani.
Çok ilginçtir. En önemli müşterilerimiz arasında Araplar var. Şimdi diyeceksiniz ki e tabii Arabistan'da su yok, dolayısıyla bu teknolojiyi kullanıyorlar.
Evet.
Fakat başka teknolojiler de var.
Evet.
Onları da kullanabilirler.
Çevreye duyarlı da olmak istiyorlar.
Çok şaşırdım ve e, Araplara hayranlık duydum.
Ne güzel.
Dediler ki artık bizim bu zihniyeti değiştirmemiz lazım.
Bravo.
Evet, petrol yataklarının üzerinde yaşıyoruz ama bizim bunu değiştirmemiz gerekir dediler.
Bilinçlendi. Bitecek yani. O kaynaklar da bitecek zaten.
Bitmese bile bizim karbon salınımını azaltmamız lazım.
Tabii.
Çünkü hepimiz etkileniyoruz.
Kesinlikle.
Petrolümüz olsa da etkileneceğiz.
Tabii su olmadan nereden satın alacaksın paran da olsa.
Aynen. Doğru. Paranız da olsa.
Son derece.
Bizim şöyle bir sloganımız var. Bir gün her şey sudan ucuz olacak. Su en pahalı şey olacak Nesrin Hanım.
Tabii. Maalesef.
Dolayısıyla ben bunu Avustralyalı müşterimize söylediğim zaman altın yatakları, altın madenleri daha doğrusu çok sayıda Avustralya'da.
Evet. Hı hı.
Bu altın madenlerinden biri bin sekiz yüzlü yıllarda yaklaşık bir kırk kilometre mesafede en yakın şehre ve kasabaya ve su kaynağına at arabalarıyla su taşıyorlar. Ve bu su geciktiği zaman o zaman oradaki altın madencileri, altın arayanlar, o filmlerde gördüğümüz kovboylar, Avustralya'daki kovboylar bir altın karşılığı bir bardak su alıyor.
Evet. Su. Oh, müthiş. Yani buradan görün değerini.
Ne yapacak? Yani o altını ne yapacak?
Altın var, su yok.
Yani içecek hali yok, yaşayacak hali yok.
Tabii. Kesin.
Dolayısıyla evet, bir gün her şey sudan ucuz olacak ve bunu çok hızlı bir şekilde de maalesef göreceğiz gibi görünüyor. İşte bizim şirketimiz, evet bizim şirket, yani yaşıyoruz şu an.
Yakın gelecek oldu yani bu. Tabii.
Yaşıyoruz da. Bizim şirketimiz bunu yapıyor.
Kesinlikle.
Atık suları tekrar arıtıp, Türkiye'de de Maalesef kamuda çok az projemiz var. Halbuki e, bütün köylerin, bütün kasabaların e, atık sularını bu teknolojilerle arıtmaları gerekiyor.
Olmalı. Tarıma çok faydası var. Son derece.
Arıttığınız suyu tekrar kullanıp tarım için kullanabiliyorsunuz. Bak çok önemli bir çok önemli bir konuya değindiniz.
Büyük bir maliyet bu çünkü.
Ee, eğer susuzluk bu şekilde giderse, yani şöyle söyleyeyim size, elli yıl içerisinde üç tane Tuz Gölü, yani yaklaşık bir Marmara Gölü'nü kuruttuk.
Maalesef.
Düşünebiliyor musunuz? Koskoca bir Marmara Gölü. Neden? Çünkü susuzluk olduğu için, işte sulama amaçlı kullanıldığı için. Dünyanın dördüncü büyük gölü Baykal Gölü'dür, kurumuştur şu anda. Yine aynı yanlış politikalardan dolayı.
Maalesef.
Eğer bu susuzluktan dolayı tarım yapılamazsa, tarım yapan köylü, çiftçi şehre göç ediyor. Ne yapıyor?
Evet.
A V M'lerde güvenlik görevlisi oluyor.
Maalesef.
Çok ucuz e, maaşlarla, çok düşük maaşlarla e, tekstil firmalarında bir şehrin bütün yapısını değiştirerek,
Karın tokluğuna, tabii hepsi. Maalesef. Demografik yapı uyumsuz hale geliyor.
her şeyini değiştirerek ve ne yapıyoruz? Sarımsağı Çin'den, meyveleri oradan buradan
Maalesef. Sanki bizim ülkemizde yetişmezmiş gibi.
e, ama yetiştirecek insan kalmıyor.
Maalesef.
Çünkü su da yok. Dolayısıyla böyle bir e, ciddi bir durumla karşı karşıyayız.
Yanlış. Domino taşı gibi gidiyor, değil mi?
Aynen.
Hep bütün sektörler birbirini etkiliyor.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Şimdi şunu da söylememe izin verin.
Tabii, buyurun. Hı hı.
Madrid'deydim ve e, İspanya'da da çok ciddi bir susuzluk var. E, her yerde golf sahası gördüm. Bu hikayeyi ben çok seviyorum ve hep anlatmak istiyorum.
Evet. Hı hı.
E, dinleyicilerin, izleyicilerin de akıllarında canlanabilsin diye, kalsın diye.
Tabii.
Her yerde golf sahası var. Müthiş bir su gerektiriyor ama susuzluk var. Dedim ya nasıl yapıyorsunuz bunu? Tabii turizm için yapıyorlar bunu.
Tabii.
Kendileri için de pek değil.
Hı hı.
Çok kolay dedi. Orada üç tane köy var dedi. Burada iki tane. Arkamda da bir köy var dedi. Bütün atık sularını topluyoruz, onları arıtıyoruz. Golf sahasını suluyoruz dedi.
Şahane. Bizde kapatıldı biliyorsunuz.
Ne kadar güzel değil mi? Biliyorum.
Bizdeki kapatıldı. Ki orası çok modern bir yer.
Maalesef.
Benim gittiğim bir yer çok son derece güzel tesisler ve turistleri de çok ilgilendiren bir yerdi.
Bilmez miyim? Evet. Evet. Göz bebeğiydi. Çok çok güzeldi. Gurur kaynağıydı.
Ne yazık ki.
Ama mesela biz Antalya'daki golf sahalarına, şimdi açılacak olan Bodrum'daki golf sahalarına bakıyoruz.
Maalesef.
Onların hepsi yeraltı sularıyla sulanacak.
Ne güzel.
Halbuki <clears throat> Antalya'nın atık suyu var.
Ha, onu kullanın.
Arıtalım, onu kullanalım. Çünkü yeraltı suları sonsuz değil.
Kesinlikle. O evet. Kuruyacak.
Sonra ne oluyor o yeraltı sularını çektiğimiz zaman? İşte şu anda Konya'da karşılaştığımız obruklar oluşmaya başlıyor.
Maalesef.
Çünkü yeraltı suyunu boşalttığınız zaman o tabakalar çökmeye başlıyor. Çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya.
Evet.
Pek çok yer.
Halbuki ülkemiz Paris İklim Sözleşmesi ve Kyoto Protokolünü imzalayarak karbon salımını da azaltmaya <clears throat> e, azaltmayı taahhüt etmişti.
Doğru.
Umarım sizin gibi böyle başarılı girişimciler sayesinde hem su hem karbon salınımı bir arada gider o sorun.
Tek başına olacak bir şey değil. Evet.
Peki susuzluğa karşı nasıl mücadele edilmeli?
Şimdi tek başına bir şey değil derken bunu söyleyecektim.
Tabii. Tabii.
Sizin çok önemli bir rolünüz var.
E, bana burada söz vererek ve bu düşünceleri paylaşmamı sağlayarak çok büyük bir katkıda bulunuyorsunuz.
Estağfurullah. Tabii.
Bireyler olarak hani diyoruz ya işte dişlerimizi fırçalarken erkekler tıraş olurken musluğu kapatalım.
Hı hı. Tabii.
Bunların hepsi çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Ancak e, yetmez. Kesinlikle çok daha büyük boyutlarda, artık o boyutları çoktan geçtik.
Tabii.
Bakın bundan otuz kırk yıl önce böyle bir program yapmayacaktınız.
Tabii.
Çünkü su vardı.
İhtiyaç yoktu.
elli yıl önce çok çok su vardı. Yani suyun bitmesi söz konusu olabilir mi?
Tabii.
Dünyanın üçte ikisi, dörtte üçü sularla kaplıyken böyle bir şeye gerek var mı? Ama çok önemli bir e, konu olduğu ortada ve evet bireyler olarak çaba sarf etmek zorundayız. Artık söylemeye gerek yok. İşte duş alırken su ısınana kadar akan suyu bir kovada toplayın, onu tuvalette kullanın. Bunları geçelim. Bizim devletimizin ve um, e, organların, devlet organlarının alması gereken çok önemli e, önlemler var.
Hı hı.
Bunların başında da biz şimdi ne kadar su tasarrufu yaparsak yapalım, İstanbul'dan örnek verelim, yaşadığımız şehirden örnek verelim. Suyun yaklaşık yüzde on yedisini biz kullanıyoruz.
Hı hı.
yüzde altmış beş yetmişi yine sulamada, tarımda kullanılıyor, İstanbul dahil, ve geri kalan kısmı da sanayide kullanılıyor. Biz hiç kullanmasak da suyu en fazla yüzde on yedi tasarruf edebiliriz. Duş almayalım, dişimizi fırçalamayalım, yemek yemeyelim, yüzde on yedidir. Ama şu anda yüzde yirmiden fazlası suyun borulardaki kırıklardan ve çatlaklardan toprağa akmaktadır.
Çok yazık. İsraf gidiyor. Halbuki bir tamir edilse, onarılsa.
Bunların çok üstün teknolojiler var. Bunların mutlaka halledilmesi gerekiyor. Ben size Adana'dan daha e, iç karartıcı bir bilgi vereyim. yüzde kırk beş oranında suyu toprağa kaybediyoruz.
Çok yazık. Çok yazık.
Yani Adanalılar hiç duş almasın yüzde on beş kadar tasarruf edecekler.
Ancak ama öteki türlü.
Ama siz yüzde kırk beşini orada toprağa veriyorsunuz. Sonra koca koca posterlerle su tasarrufu yapın, evde dikkat edin. Neyine dikkat edeceğim? Yani biz tabii ki dikkat etmemiz lazım.
Çok yanlış.
Sakın yanlış anlaşılmasın mesaj.
Tabii o da yapılacak.
Ama bütün topyekün bir savaş verilmesi gerekiyor. Bu bir kurtuluş savaşı.
Yani temelden değil mi bunun çözümü?
Hep birlikte yapmamız lazım.
Evet, el birliğiyle.
Yani bazen e, şimdi biz atık su arıtma yaptığımız için e, devletin e, su kanalizasyon, işte ASKİ, İSKİ gibi su kanalizasyon idarelerine gidiyoruz.
Evet.
Ve ciddi bir çaba içerisindeler. Bunu görüyorum.
Evet.
Bazıları daha samimi bir çaba içerisindeler. Bazıları ise mış gibi yapıyorlar.
Göstermelik. Yani biz yapıyoruz gibi.
Mış gibi yapıyorlar. Ve söyledikleri ya bütçemiz yok. Yani şöyle bir şey var.
Ama bütçeyi nerede kullanıyorsun? Var bütçen ama belki lüzumsuz yerlerde kullanıyorsun.
Nesrin Hanım, Allah göstermesin ölümcül bir hastalığa yakalansanız ve e, çeşitli harcamalarınız var ama ilaç almıyorsunuz ya da tedavi için para harcamıyorsunuz. Ama var para da başka yerlere harcıyorsunuz. Sizin harcamanız gereken yaşam için yapılması gerekenlerdir.
Bu hayati önemi olan. Kesinlikle.
Onun için bu çok e, üzülüyorum bizim faaliyetlerimizin, yani e, iş dünyasında bakılacak olursa ne kadar güzel ya, yüzde seksen ihracat yapıyorsunuz.
Maalesef.
İstemiyorum.
Gerçekten istemiyorum. Ben ülkeme fayda sağlamak istiyorum. Bunu her ortamda söylüyorum ama maalesef biz Avustralya'nın atık sularını, Botswana'nın, Dubai'nin ve şimdi de Amerika'da Texas'ın, Meksika'da Puebla'nın atık sularını arıtıyoruz.
Evet, burada faydası olsun. Kesinlikle. Umarım ülkemizde de geniş projelere imza atarsınız. Efendim sizinle sohbet çok keyifli.
Gurur duyacağız.
Fakat programımızın sonuna geliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kısaca acaba su savaşları mı başlıyor? Bu konuda ne söylersiniz?
Başka zaten yapılacak bir şey yok.
Başladı. Değil mi?
İnsanlar bakın e, e, bu geçtiğimiz yaz İran'da e, Tebriz bölgesinde Türklerin yaşadığı, İranlı Türklerin yaşadığı bölgede insanlar öldü. Çünkü mücadele etmeye başladılar. Çünkü başka insanlar alıyorlardı sularını. Yaşayamazsınız, susuz yaşayamazsınız.
Tabii.
Kirli suya bile ihtiyaç vardı.
Tabii.
Bu şu anda Pakistan-Hindistan arasında yaşanıyor. Çünkü Himalayalardaki karlar azaldığı için, kar eriyecek kar olmadığı için çok ciddi bir savaşın eşiğindeler.
Evet.
Zaten küçük savaşlar veriliyor.
Hı hı.
Bakın ben size şöyle de bir örnek vereyim. Ee, İsviçre Alpleri. Hani o e, Mont Blanc ve o hani o besili ineklerin dolaştığı Alpler var ya, üç bin metre yüksekliğinde.
Mont Blanc. Tabii. Evet. Evet, evet. O T G V ile trenle geçerken görürsünüz.
Hah.
Beyazdırlar, böyle kocamandırlar böyle.
<laughs> Hatta bir çikolata markasının üzerinde mor inekler vardır ve o besili inekler, özenirsiniz ya ne kadar güzel.
Evet, tabii var. Var. Evet. Tabii çok sağlıklı.
Çünkü Alplerde o eriyen karların sularını içerler, o yeşillikle beslenirler.
Evet. Sağlıklı.
Şu anda su bulamadıkları için üç bin metre Alplerde helikopterle su taşıyorlar.
Maalesef. Cılızlaştı. Yani
Yani
orada bile yani.
düşünebiliyor musunuz? Alplerde artık Afrika'dan bahsetmiyoruz. Kilimanjaro'nun karlarının erimesinden bahsetmiyorum. Yani bu iş bu kadar ciddiyken savaşların başlamaması mümkün değil.
Kesinlikle.
Maalesef bizim yapmamız gereken bireyler olarak, devlet olarak ama özellikle bireyler olarak da biz o tasarrufa devam edeceğiz ki bir mucize olacak, bir bilim insanı bir şeyler yapacak. Sakın bana deniz suyundan elde edip falan. Çünkü bunların hiçbirisi sürdürülebilir değil.
Evet. Ve çevreye şeyi de var değil mi?
Yani ve her yerde deniz de yok.
Çevreye zararı da var. Öyle deniyor.
Olmaz olur mu?
Evet.
Çıkan tuzun çok büyük. Çünkü denizin bütün e, yapısını bozuyorsunuz siz orada.
Çevreye bozuyor aynı zamanda su altı değil mi dünyası? Oradaki canlıları.
Vakit dolmadan şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim.
Buyurun. Buyurun.
Biz hep ne deriz? Oksijen kaynağımız ormanlardır diyoruz, değil mi?
Hı hı.
bin dokuz yüz doksanlarda keşfedildi. Bilim insanları şunu gördü ki oksijenin sadece yüzde kırkı ormanlardan geliyor Nesrin Hanım.
Hı.
Yüzde altmışı denizlerden geliyor. Siz eğer o denizin yapısını bozarsanız, o karbondioksiti toplayamazsanız atmosferden, o karbondioksit artarsa
Tabii. Olmaz. Bütün denge zaten alt üst oluyor.
zaten bozuyorsunuz, tuzu veriyorsunuz. Veyahut da iki gün önce Doğu Londra kadar bir kütle buz koptu.
Evet.
Şimdi o buzun kopması deniz seviyesini yükseltecek ama bir taraftan da tuzluluk oranını bozacak. Çünkü e, kopan buz parçasında tuz yok.
Siz bir tatlı su balığını denize koyarsanız yine öldürürsünüz.
Maalesef. Olmaz. Tabii. Denge
Tuzlu suda yaşayanı tatlı suya koysanız yaşayamaz.
o da olmaz.
Dolayısıyla çok hassas dengeler ve hep iki bin otuza, iki bin kırka, iki bin elliye kadar deniyor ama inanın o kadar zamanı kalmadı dünyanın. Umarım e, akıllıca bir yöntemle, politikalarla, bireylerle, gençlerle bir Greta'lar lazım bize.
Politikalarla. Evet.
O Greta gibi çevreci, gerçekten, çünkü hani, e, ben altmış üç yaşındayım ve e, artık inşallah torunlarımın e, iyi bir hayatı olur diyorum ama eğer gençler bir şeyler yapmazsa çok zor olacak.
Çevreci. Çok güzel. Evet, bilinçli olalım.
Dünya için çok zor olacak. Bilinç gerekiyor.
Bu güzel mesajlarınız, farkındalığı yükselten, bilinçlendiren mesajlarınız ve katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok mersi, sağ olun.
Sağ olun fırsat verdiğiniz için. Çok mersi.
Sağ olun efendim, şeref verdiniz. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.